Tamam. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte.
Boy.
Abi bugün sizinle birlikte Trail Alfa oynuyoruz. Bu ne mesela?
Evet abi. Alfa olduğuna bakmayın, çok güzel bir oyun. Neredesin? Orada.
Abi şimdi burayı 1, 2, 3, 4, 5 yapak. Oo.
Orada yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Işık hızındayım.
Arda. Patladım lan.
Oha.
Bomba. Allah aşkına yanıma gel abi.
Neredesin?
Bomba şeklim.
Oh!
Bomba şeklindeyim.
Şuradasın. Yanına geliyorum.
Beni görmüyor musun?
Ah.
O kendimi ekranı göremiyorum abi. <laughs> Bu kadar büyüyor ki. Neredesin?
Buradayım, selam.
Selamun aleyküm. Gözüküyor muyum? Abi bilgisayarı biraz bana doğru çekmem istiyorum.
Abi bugün sizinle birlikte arkadaşlar iki tane noob spawn ediyorum.
Evet.
Hangisi beni yıkılacak? Onu.
Ben abi
Nooblar haritadan çıktı abi bildiğin.
reset abi, hepsini 100 yaptım ben. Noob yapacağım birkaç tane kendime.
Ben iki tane noob yaptım.
Arkadaşlar bu arada nooblarımız öbüründe gözükmüyor. Ben 100 tane noob yaptım. Arda şuna bak.
Abi şimdi.
Hepsi beni kovalıyor. Hiçbiri yetişmiyor.
Abi o zaman sen ben de bir 200 tane noob yapıyorum.
200 mü? Lan benim oyun kafayı yedi zaten 100 nokta.
Of. Abi portala gidiyorlar lan.
Bir tane yapıyorum. Bu şeye özel. Orada harbiden yaptım lan. Oyun çöktü. Çökmemiş. Nasıl çökmedi lan?
200 tane noob yaptım ama hala
3000 tane noob yaptım abi.
abi benim nooblarıma bak ya.
Oyun çöktü. Oyun çökmüş abi. 3 tane noob anladım. Oyun baya... Abi oyun gitti. Noob'u sıfırla.
Ye boyu yakalım.
Noob'u sıfırla. Abi oyun gitti az önce. Çok komik.
Bir daha konuşsana.
Abi.
Evet.
Az önce oyun öyle bir çöktü ki yani.
Duyuyorsun.
Noob'u şey yaptım orada.
Abi şuradan geç.
Noob'ları sıfırladım abi. Tamam, portaldan geçelim mi?
Hayır.
Bu videonun konusu başka bir oyun olsun falan. Daha güzel bu arada. Neymiş? All like the young alın story. Aa! Çok hızlıyım.
Benim hızıma bak peki.
Lan bunun videosunu çekmenin amacı ne ki ya?
Harbiden.
<laughs> Bro yani bu videonun hiçbir amacı yok.
Evet. Abi bu arada Harika Panda'yı biliyor musun?
Abi şaka mısın bu videoda reklam verme yani. Sen No Way Home'daki gibisin ha. No Way Home'da 55 tane oyunun reklamını veriyorsun.
<laughs> Ay, oh, far from.
Far From Home'du. Far From Home izlediyseniz biliyorsunuzdur o sahneyi.
Hayır ama Yakup.
Milyonlarca oyunun reklamını vermişlerdi ya. Neyse anlat sen.
Neyse.
Ben öyle orada düşebiliyorum.
O kanalı biliyorsun değil mi?
O kadar da düşüyorum ki ya. Tipime bak. O kadar da düşüyorum ki. Ama keşke kamera bende olsaydı. Ben de düştüm abi. Çok fazla düştüğüm zaman böyle oluyor. Veya çok fazla yükseldiğinde.
Oha.
Bak bazı oyunlarda da öyle oluyor bu arada. Ay Allah aşkına bir düşer misin? O çöp kutusu şeklinde girdim lan. Şuna bak, çöp kutusu oldum. <laughs> Gel bir tane çöp at bari. O kadar çöp kutusu olmuşum. Oğlum aşağı atlasana ya.
Dur şimdi. Şartlanmıyor ki.
Ama orada buradan bakınca normal gözüküyorum. Böyle bakınca çöp kutusu.
Yakup bu arada Harika Panda kanalını biliyorsun değil mi?
Arda! Evet biliyorum.
Hani orada bir tane panda skeni biri var hani.
Evet biliyorum biliyorum.
Neyse. O kanalda bu oyunu oynamıştı eskiden. Ha, biliyorsun değil mi?
Harbi mi?
Harbi.
O da bunun gibi amaçsız bir... Oğlum çoğu kanal oynuyor. Numançer diye bir kanal var, o da oynamıştı. Pardon, o oynamamıştı. O başka bir şey oynamıştı. Arkadaşlar bizden sonra Numançer adlı bir YouTuber Rainbow Friends'in videosunu çekti abi. Türkiye'de ilk biz çektik. Gidip Numançer'in kanalına de o ilk Türkiye'de bu çektik demeyin çünkü ilk biz çektik Türkiye'de, değil mi Arda?
Evet.
Oğlum ben hala düşüyorum ya. Reset çekeyim.
Harbiden. Bu arada
Nerede selam?
benim nooblarım yok.
Yavaşım.
Benim haritadan çıkmış. Ne yapı?
Noob size. Noob size de Avatar Trouble bu da değil. Trail.
Baby.
Abi benim karakterimi yapsana. Noob'ları bir sıfırla abi.
Noobları sıfırlıyorum.
Sonra 10 yap abi noob'ları.
Bir saniye.
Y büyük değil.
Doğru. 31 miydi?
Hayır oğlum 36.
Doğru.
<coughs> Elhamdülillah.
Şimdi bir tane değil de iki nokta. Abi Yakup.
Evet abi ben varım. Ben de sen yapacağım abi. Avatar Trouble.
Abi şimdi Yakup'la birlikte oynuyoruz. Abi Yakup geldi.
Evet bir sürü ben ve ben.
Yok. Yakup neden beni takip ediyorsun?
Ben de kendimi takacağım bu arada. Abi. Yakup.
Bitti lan.
Hayır.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Fake. Arkadaşlar ben fake prosuyum abi. Ödül aldım hatta.
Ben de öyleyim. Ben de ödül aldım.
Sen ne aldın hadi.
Arkadaşlar şu an Arda'dan iyi proyum bu arada. Arda'dan fazla şey yapıyordum.
Hadi be. Hayır.
Aynen arkadaşlar.
Hayır, Turkish Backrooms olduğu için abi.
Aynen.
Aslında ben daha iyi pro.
Ben onu yapamıyorum ama.
Ama ben daha iyi.
<laughs>
<laughs> Ben daha iyi şeyim.
Gelin Yakuplarım. Gelin Yakuplarım, canım Yakuplarım benim.
Ama ben daha iyi fake prosuyum. Kabul et Yakup.
Aynen.
Fake olmayı ben sana öğrettim.
Kabul etme. Sen kabul etmelisin şu an biliyorsun değil mi?
Hayır. Etmiyorum. Gerçek hayatta yap hadi abi. Hadi gerçek hayatta yap.
Aynen, zaten gerçek hayatta değilsin de şey değil.
İyiyim. İyiyim abi.
Kabul etmiyor işte.
Ben ne derim? İyiyim.
İyisin ama kabul etmiyorsun Roblox'ta şey olduğunu.
İnanma. Roblox bana ne ya?
Benim senden iyi olduğumu. Bak senden iyi olmayabilirim. Belki seninle aynı da olabilirim ama
Bence benle aynısın.
bilmiyorum. Olabilir. Sen çünkü kafalarda. Bak sen kafalarda beni geçtin. Ben Turkish Backrooms'ta da seni geçtim.
Çilek Backrooms'ta da ben seni geçtim abi.
Aynen. Orada ben nasıl şey yaptığımı görmedim.
Uf, ben kaç kere fake attım? Senin haberin var mı?
Hı hı. Evet. Kabullen işte. Lan!
Sen kabul et.
Oğlum bina yok oldu. Bina yok oldu, geri geldi sonra.
Öyle bak oluyor arkadaşlar.
İçine girdim.
Abi.
Oğlum yine şey mi izliyorlar? Neydi onun adı?
Sihirli annem mi? Ömer Kayra mı?
Ha, Ömer Kayra izliyorlar.
Ya Ömer Kayra'dan bahsetme. Ömer Kayra gıcık oluyor annesi bu arada.
Arkadaşlar linçleyin onu. Ömer Kayra'yı linçleyene kalp atıyoruz değil mi abi?
Evet. Abi Ömer Kayra'nın son Ali Uras Ömer Kayra kanalının en son çektiği videosuna dislike atarsanız
Evet. Dislike atıp Leonardo DiCaprio'dan geldim yazmayı unutmayın. Dislike atın ama.
arkadaşlar açıklamada linki şey abi
Açıklamaya koy abi.
açıklamada linki olacak, haberiniz olsun.
Oradan girip abi dislike atın. Oğlum banlanmayalım şimdi. Videoyu kapatabilirler.
Bu arada Ömer Kayra'nın annesi bu arada bizi siker.
Oğlum bina yok mu? Bina yok, geri geldi sonra. Pardon, geri gelmedi abi. Yok oldu. Geri gelmedi. Hatta videoyu bitirelim. Oğlum.
Ben de yaptım.
<laughs> Ay benden çaldın.
Ben de yaptım. Yanıma gel. O hangisi?
Boy Yakup. Def.
Yeah boy. Oh. Oh. Arada kafamı tutuyorum.
Yakup o zaman ben seni alayım hemen.
Hot dog oldum abi. Yanıma gel, yanıma gel. Hadi videoyu bitirelim.
Yakup o zamansa bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videomuzun da ama yanıma gel öyle bak.
Bak varsın.
Ama öyle. <laughs>
<laughs> Videomuzun da.
Tamam abi. O zamansa videomuzun daha sonuna geldik. Bakın ben oradayım. Kapat burayı. Beni de görsünler. Ben oradayım. Bir sonra kesinlikle gerçek benim.
<laughs>
Kesinlikle ben başlangıç noktasında değilim. Neyse. <laughs> Yine uçuyorum ben zaten şu an.
Evet.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Neyse o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar o zaman
Hepinize görüşürüz. Burada bu videoya 5 like bekliyorum.
evet Yakup'cum 5